Arkadaşlar bu videomda size bahsedeceğim bazı konular var. Örneğin gübreler yaparken yapılan yanlışlar, gübreler kullanılırken yapılan yanlışlar, bunlardan yine bahsedeceğim. Veya en doğru gübrelerin ne şekilde olması gerekiyor. Bugünkü gübremiz mükemmel bir gübre. Ondan da bahsedeceğim arkadaşlar. Ama öncelikli olarak yapılan hatalardan bahsetmek istiyorum. Gübre yaparken örneğin muz kabuğundan bahsedelim. Muz kabuğunu doğrayıp suda bekletip suyunu çiçeklerimize veriyoruz. Burada yapılan hata nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Burada yapılan hata muz kabuğunun çok iyi yıkanmaması, kaynatılmaması ya da kurutulmaması. Çiğ olarak muz kabuğunu yıkayıp doğrayıp suyunu tabii ki çiçeklerimize verebiliriz. Ama bunu doğru şekilde hazırlarsak, direkt yıkayıp suyunu bekletmeden ya da kısa bir süre bekletip çiçeklerimize verdiğimiz zaman o içerisindeki o tatlı şeker kıvamı